Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. yirmi iki Ocak Çarşamba akşam Şanlıurfa altılı ganyan düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Bir önceki videoda gündüz İstanbul tahminlerini paylaşmıştık. Sıra akşam Şanlıurfa bültenine geldi. sekiz koşu tek altılı ganyan var. Hızlıca değinelim tüm koşulara. Birinci koşuyla birinci dörtlü ganyan başlayacak. üç yaşlı İngilizler Maiden bin yedi yüz kuma çıkıyorlar. on atın mücadelesinde burada favorimiz yedi numaralı Rio de Glory Ferit Yardımcı'yla, rakibi bir numaralı King Daijin İsa Akyavuz ve beş numara Oğlum Cihat İsa Katar. Sıralama yedi bir beş şeklinde oluştu birinci koşuda. İkinci koşu ise yedili plase oyunları için tekimiz var. üç yaşlı İngilizler şart üç bin sekiz yüz kumda. Bu koşuda üç numaralı e, düzeltiyorum. iki numaralı Baldur'un Ferit Yardımcı'yla kazanmasını bekliyoruz. Son yarışını da ara sonrası kazanmıştı. iki numaralı Baldur bizim bankomuz ikinci koşuda. Geldik üçüncü koşuda altılı ganyan saat on dokuzda başlayacak. Handikap on beş. Evet, dört yukarı İngilizler bin üç yüz kuma çıkıyorlar. Ee, ilk ayaklar her zaman zor. Dikkatli ve temkinli olmamız lazım. Buraya biraz fazla at yazacağız. Favorimiz Ekürlerden yedi numaralı Prize Girl Aziz Akdemir'le. Ee, bu safkan üç numarayla da Ekürü bu arada. yediyi yazdıktan sonra altı numaralı Öykü Canı Ferit Yardımcı'yla değerlendireceğim. beş numara Tavsın İsa Katar'la yine rakip olabilir. Arkasından dört numaralı Lady Shot burada yine yazılabilecek bir başka önemli safkan, aprantisi Yunus Çelik başta sürpriz anlamında ve tabii ki iki numaralı Sky Divide'de Mehmet Ali Akgöbek'le yazılınması lazım. Son yarışını kazanmış bir isim. Sıralama ilk ayak Şanlıurfa'da yedi, altı, beş, dört, iki. yedi, altı, beş, dört, iki şeklinde düşünüyoruz. Dördüncü koşu ikinci ayak handikap on beş, dört yukarı Araplar bin dört yüz kuma çıkıyorlar. Bu yarışta da biraz zor bir yarış. Sıralamamızı hemen verelim. Çok detaya girmeyeceğim. dört numaralı Tilki Andre ile başlayacağım. Mehmet Ali Akgöbek'le. iki numaralı Dikme Asım Mehmet Emin Doğan'la. beş numaralı Ova Akçalı yine burada yazılır. Aprantisi Yunus Çelikbaş ile e, yine iki isim daha söylemek isterim. on bir numara Ekürlerden Güven abi Ferit Yardımcı ve dokuz numara Esas Tay İsa Akyavuz. Sıralama dört, iki, beş. Öncelik on bir ve dokuz, daha sonra yeri olanlar değerlendirebilir. Geldiğim beşinci koşu üçüncü ayak Maiden üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz kuma çıkıyorlar. Favorimiz burada dokuz numaralı One Last Chance olacak. Ferit Yardımcı'yla bir Daijin yavrusu olarak bu tip mesafeleri yapabilmesi lazım. Uzun mesafe atıydı Daijin'de. Ee, yine dokuz numaranın arkasından altı numaralı Gaydır Burak Bektaş'la yazarım. iki numara Zavari Mehmet Ali Aktürk yazılır. Ve bir numara son olarak da burada yine After Leon'da Mahmut Ünlü ile yazdık. Sıralama dokuz, altı, iki, bir. dokuz, altı, iki, bir.
Dördüncü ayak altıncı koşuya geldik. Şart dört, bin iki yüz kum, bir nevi sürat yarışı. Ya burada iki at ön plana çıkıyor. Birini tek atmamız lazım bence. Günün e, tek atmak için bana göre en uygun yarışı. Son iki yarışını kazanan iki safkan var burada. Ya iki numaralı Debdebe ya altı numaralı Mahmelek. Bu iki safkan arasında bir yarış. Ben iki numaralı Debdebe'yi biraz daha ön planda tutuyorum. Mehmet Emin Doğan'la ve Bankom olacaktır. iki numara dördüncü ayakta Şanlıurfa'da Debdebe Bankomuz. Yedinci koşu şart beş yamak bir yani apranti yarışı, dört yukarı İngilizler bin dört yüz kuma çıkıyorlar. Burada da ben üç atı birlikte yazılması taraftarıyım. beş numarayla başlayacağım. Burada Tur Demirkır İzzettin Güreke ile üç numara Hacı Mehmet Ali Akgöbek ve iki numara e, düzeltiyorum dört beş üç dört sıralama bu şekilde. Tekrar baştan söyleyelim. beş numara Tur Demirkır isimli safkan apranti İzzettin Güreke diyorum. üç numara Hacı Mehmet Ali Akgöbek diyorum. Ve dört numara King Heso Mehmet Kıyak'la, bu arada Mehmet Kıyak'la dört kez koşup iki kez kazanmışlar. Atı tanıyor. Ee, sıralama beş dört üç. üç at. Bu kadar. beşinci ayağa da geçtik ve son ayak Handikap on üç, dört yukarı Araplar. Biraz kalabalık bir yarış. on sekiz at start alıyor. bin sekiz yüz metre kum pistte. Favorimiz burada bir kalabalık bir yarış olduğu için çok at yazıp sürpriz aramak lazım. yedi numaralı Bezanta ile başlıyoruz. Ferit Yardımcı ile favorimizdir. altı numara Ateş Zambağı Hasan Altundağ'la rakip olabilir. Yine beş numara Kral Ceferi İsa Katar diyorum burada. Arkasından iki numara Ekürlerden Pınar Rüzgarı Aziz Akdemir ve son olarak on iki numara Beren Hanım. Burada yazdığımız son isim aprantisi Yunus Çelikbaş'la iki kez koşup bir kez kazanmışlar. Sıralama yedi, altı, beş, iki öncelik on ikide sürpriz. Evet, Şanlıurfa tahminlerimizi hızlıca değerlendirdik. Tabii ki sizler kendi düşüncelerinize göre değişikliklerinizi yaparsınız. Bizi dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarla videoya desteklerinizi bekleriz. Şimdiden herkese bol şanslar dileriz.